Hali bulursak kendimizde izleriz canım. Yoksa yarın izleriz. Senin canın sağ olsun. İki özet geçer misin? Abi en son Hürrem Pargalı'yı buraya çağırdı. Burada bir konuşma yaptılar. Dedi ki sana dedi son bir şans veriyorum dedi Hürrem. Kısaca özetliyorum. Ya buradan siktir olur gidersin dedi. Rahat rahat bütün görevinden azılıp yaşarsın dedi. İbo dedi ki ya da dedi ölürsün dedi. Çıktı sonra Hürrem. Şu an devamını izliyoruz. Ya da yani şimdi şöyle bir şey var. Buraya 4 kişi yollamış. Ben olsam İbo'yu öldürecek bir 15 kişi falan yollardım. Daha kalabalık bir ekip belki daha vurucu olurdu ya. Belli ki adam güçlü kardeşim. Şuna baksana, patır patır kesiyor herkesi. At bıçağı gelişine.
Sultanım.
Ne oldu Sümbül? Korkuyor musun yoksa?
Vallahi korkmuyorum desem yalan olur. İbrahim Paşa'yı hafife almamak lazım. Yılların veziri azamı, serasker.
Haklı.
İlaveten hünkârımızı zehirlemiş olabileceğine ihtimal vermiyorum.
Neden?
Altılı enerji içeceğim benden olsun o zaman demiş. Matilda Antarizm Şövalyesi 500 lira yollamış abi, kesene bereket. Çok sağ olsun. Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
O gece halini gördüm. En az sizin kadar üzgündü.
Sümbül Ağa, gördüklerin seni aldatmasın. Hainler hakiki yüzlerini asla göstermez.
Bu ne abi? İbo her geleni kesecek mi ya? Bir de bir şey soracağım. Bu amına kodumun filmlerinde, dizilerinde neden bir adama sırayla saldırıyorlar abi? Yani gerçeklik bence böyle değil. Saldırın hepiniz aynı anda. Birini sokarsınız illaki abi bıçağı. Hani bu centilmenler düellosu değil ki sonuç olarak. Adamı öldürmeye çalışıyorsunuz. Bir de abi bu ne? İbo'nun her vurduğu yere yatıyor. Bunlarınkinde İbo niye ayakta hala? İbo süper adam mı? Yaşasın abi İbo. Bence. Bu ne ya? Adam ölmüyor. Şuna bak. <laughs> İbo'nun kondisyonu iyi tabii.
Yine birilerini boğuyor İbo. Ya he onu da durdur. İbo her yerde ışınlanıyor İbo'm be. Aha sıçtık dedi. Gözler büyüdü. Ay amına. E Aa sultanım ne ara üstünü başını değiştirdi ya.
Sultanım,
Hürrem, bu ziyaretini niye borçluyuz?
Yeni başladık. Şu an başladık abi.
ben de sizi gördüğüme pek memnun oldum.
Oyun oynamaya lüzum yok. Sen niye geldin onu söyle. Ne istiyorsun?
İbrahim Paşa burada mı?
Hayır. Onu mu görmeye geldin yoksa?
Evet. Kendisine vakfımla alakalı bir mevzu danışacaktım.
Sultanım,
Sümbül ne oldu çabuk söyle.
az evvel Perçema ile görüştüm. Dediğine göre İbrahim Paşa Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Aa siktir git, size kim dedi bunu?
Validene kalsa Mehmet'i zinhar yollamaz.
Oyun içinde oyun var.
Zira diğer evlatlarından ayrılmak var.
Payitaht karışacak. Arkamıza yaslanıp izleyelim kardeşim bak.
Öyle. Mehmet çok mutlu. Yüzü gülüyor.
Yalan haber.
Peki sen Mihrimah? Nicedir senin yüzün gülmüyor. Gel.
Süleyman, beni görmek istemişsin.
Hoş geldin Hürrem. Biz de Mihrimah'la muhabbet ediyorduk.
Hürrem biraz gereğinden fazla mutlu.
Hünkârım, müsaadenizle ben daireme dönmek istiyorum.
Çekilebilirsin.
Validem.
Mihrimah.
Neredeydin?
Hatice Sultan'ı ziyaret ettim.
Hünkârımızın hissediyorum aşka hürmeti vardır.
Ramazan hazırlıklarıyla alakalı görüştüm.
İbrahim de orada mıydı?
Hayır, yoktu.
Geliyor mu? Aa! <laughs> Yardım edin. Oğlum bir de üstü başıyla geliyor. Kanlı kanlı kılıç darbeleriyle. Hassiktir.
Ayas Paşa bu zehir meselesiyle alakalı tahkikat yapıyor. Lakin görünen o ki hiçbir şey çıkmayacak.
İbo racon. Olayı daha da büyük bir hale getiriyor.
Hiçbir iz bırakmayacak kadar kuvvetliler demek ki.
Ben bu hadisenin İbrahim'le alakası olduğuna inanmıyorum Hürrem. Zinhar bunu aranızdaki husumetin bir parçası haline getirme.
İnanmak istemiyorsun.
Aranızdaki bu kavga bitsin artık Hürrem. Senin yerin bende ayrıysa bil ki İbrahim'in de yeri ayrıdır. Böyle çirkin, mesnetsiz ithamlara onu asla yakıştırmam, yakıştırılmasına da müsaadem yoktur bilesin.
Aha geldi.
Gel.
Hürrem şimdi altına sıçacak orada ve kimin yaptığı anlaşılacak. Aa.
İbrahim? Ne oldu sana?
<laughs> Gözleri şu sırada bak, yeni profil fotoğrafı. <laughs> Şaşkın gözü seyiriyor sinirden.